Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım.
Ya yollarımız ayrılmadı. Bitince vedalaşıyorsun, ayrılıyorsun. Ama istersen telefonda konuşuyorsun, ediyorsun yani. Ama biraz şey yapardık, hani yaşı başı da var diye rahatsız etmemeye bakardık ama çok çok hassastı, ağlardı ikide bir. Erguvancığım derdi. Erguvan, Erguvancığım. Niye bana öyle derdi bilmem ki.
Bilmiyorum, çiçek ismi Erguvan aslında.
Evet. Beni çiçeğe mi benzetiyordu? Ama güzeldim ya.
Olabilir. Çok güzeldiniz tabii ki.
Gözlerim falan benim çok güzel. Şimdi hiçbir şey kalmadı da. Çok güzeldi gözlerim falan. Bu da doktor. Bu da Mersin'de. Bu Almanya burası. Bu da Almanya'da her gün beni dinlemeye gelirdi. Bak Feri Cansel meşhur. Ya Feri Cansel. Ah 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 ah. Bu neresi? Bu İzmir mi nerede? Bu da Almanya'da patronla tavla oynuyorum. <laughs> Gazinoda. Bu da patron Almanya. Ay çok özledim oraları ya. Ne güzel değil mi? Her yeri gezdim dolaştım. Hollanda, Almanya, İsrail, İngiltere. Bu da doktor olan.
Bir rüyadayım muhtacım, beni sensiz dünyada
Bunlar benim için çok önemli. Erol Büyükburç.
rüyadan uyandır da git muhtacım. Muhtacım gözlerine, muhtacım sözlerine.
Bak benim oğlumun küçüklüğü. Bu da İzmir'deki sazlar.
Nefesine gitme, gitme, sana muhtacım. Gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım.
Efendim abla derdi. Kulüpte oturuyoruz. Hadi kalk. Avu avu gidelim. Yani gazinoya gidelim diyor. Avu avu yapalım. Paracıklarımızı alalım diyor bana gazinoya. Herkes <laughs> gülerdi bize. Hadi avu avu yapalım. Paralarımızı alalım diye. Bu bakayım bir nerede? Ha. Şimdi ben sahneye çıkacağım ya ilk Zeki Müren'in şeyi falan. Selma benim makyajımı yapardı. Sanatçı, hem film artisti hem de sahne sanatçısı. Beni çok severdi. Bak benim ondan sonra makyajımı yapar. Ne diyor? Sevgili Sevimciğime mi? Sevgilerle diyor. Selma Güner'e. Ah canım benim, kulağı çınlasın.
Bu da Seyfi. Bir şeyde ben Ankara'ya gidecektim. Bir yolcu oldum. Bir yerde oturduk. Oradan ayrıldım. Seyfi beni geçirmeye gelmişti oraya. Burada da ne diyor? Sevgilerle. Ha, Müzeyyen Senar, onun adına kim yazdıysa. Huysuz Virjin. Şu. Sevim Arda. Müzeyyen Senar. Şurada öyle. Üçümüz öyle. Burada iki kişiyiz. Burada da iki kişiyiz. Müzeyyen Senar, ben. Bu Adnan Pekak. Bu da Ankara sanatçısı Necla Tatlıses'ti. Bak Arda'nın küçüklüğünü gördün mü? Benim oğlan. Bak. Bunlar hep böyle kendi oturduğu gazinoda. Şimdi ben mesela sahneden geldim. Ondan sonra geçmiş olsun diyor bana. Bitince öyle demiş. Geçmiş olsun diyor. Teşekkür ederim derim. Ondan sonra gel bir sarılayım sana der. Sarılırken çekilir. Böyle hatıra bunlar.
Beni sensiz dünyada, sonsuz rüyadan
Ya yollarımız ayrılmadı. Bitince vedalaşıyorsun, ayrılıyorsun. Ama istersen telefonda konuşuyorsun, ediyorsun yani. Ama biraz şey yapardık, hani yaşı başı da var diye rahatsız etmemeye bakardık ama çok çok hassastı, ağlardı ikide bir. Erguvancığım derdi. Erguvan, Erguvancığım. Niye bana öyle derdi bilmem ki.
Bilmiyorum, çiçek ismi Erguvan aslında.
Evet.
Evet.
Beni çiçeğe mi benzetiyordu? Ama güzeldim ya.
Olabilir. Çok güzeldiniz tabii ki.
Gözlerim falan benim çok güzel. Şimdi hiçbir şey kalmadı da. Çok güzeldi gözlerim falan.
Senin sevgine muhtacım.